Uçurumun kenarındayım hazır. Bir dilber kalesinin burcunda Muhteşem belaya nazır Topuklarım boşluğun avucunda Kaldım parmaklarımın ucunda Bir gamzelik rüzgar yetecek Ha itti beni ha itecek Uçurumun kenarındayım hazır. Cihan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Uçurumun kenarındayım hızır, güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez, gülcem uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım hazır. Gülce bir davet. Mecaz değil. Maraz değil. Gülce bir afet. Peri değil. Huri değil. Gülce beyaz bir nehir. Gülce en vahim haz. Buram buram zehir. Yar gözünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek Ha itti beni Ha itecek Güzelliğin Zulme çaldığı sınır Uçurumun kenarındayım hazır. Ben fakir En hakir Bin taksir Ateşten Kalleşten Mızrakla gürzden Dabbetül arzdan, deccalden, yedi düvelden korku nedir bilmeyen ben, Tir tir titriyorum gülceden. Ödüm patlıyor gülceye bakmaktan, Nutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerinde birer can, Her saniyede bir can veriyorum.